Servetime malıma, umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Hoş geldin. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. Hoş geldin. Kaldır elleri. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Kemale, rüşveti hak bilip bilip her dakika hile yapıp yapıp inkar inkar ettiysem yuh şimdi. Yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara. Efendim yirmi dördüncü Uluslararası Büyükçekmece Festivali'ne hoş geldiniz. Ben başkanıma Hasan abi diyorum. Hasan abi, mümkünse senden bir istirhamım var. Bir istirhamım var senden. Acayip bir yer burası. Çok büyük bir enerjisi var. Ama biz bu, buraya bir şey demiyorum da bizim bir an önce bu arkadakilerle beraber elli altmış bin kişiye konser yapabileceğimiz bir alan çözmemiz lazım. Arka taraf mı? Bunu bir an önce yapalım. Ve söz istiyorum, ilk konseri ben yapacağım. Söz mü? Sözü aldım arkadaşlar. Başkanıma bir alkış istiyorum. Dumanı aralandı, hoş geldi, andı, hoş geldi. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yan. El anası hoyrattır, el anası hoyrattır. Amanın çatmaya gelmez, haydi çatmaya. Şimdi eller oynasın.
Amanın oynasın eller, diller gözümü dayı. Musula. Bir daha beraber söyleyelim mi? Hadi bir daha. Seviyor. Ben de sizi. Ekmeği tuza banıp, banıp yer gibi. Geçmiş olsun. Geceleyin ateşler içinde uyan.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Daha bitmedi arkadaşlar.
Muhteşem, muhteşem.
Daha devam edeceğiz.
Zaten büyük çekmeceli olmaya başladın.
Estağfurullah.
Buradasın.